Herkese merhaba. Evet, bugün sizlerle yepyeni bir makyaj magazini ile birlikteyiz. Biliyorsunuz bu videoyu çekmeyi çok seviyorum. Sizler de çok seviyorsunuz. O zaman daha fazla uzatmadan yeni ürünlerimize bir göz atalım. Bakalım beğenecek miyiz, beğenmeyecek miyiz? Hemen, hemen sizin için kayamadım. Şöyle bir kayıp, biraz yaklaşıp böyle bir açı alma şekli var mı ya? Neyse, burayı size bırakıyorum. Ya evet, o zaman hemen bakalım ürünlerimize. Tam yirmi bir tane ürünümüz var. Bakalım neleri beğeneceğiz. Şimdi ilk olarak NARS ile başlıyoruz. NARS maalesef ki cruelty free bir ürün değil. Fakat çok sevdiğim ve beğendiğim bir markadır. Seneler sonra yeni bir fondötenle karşımıza çıkıyor. Ve hani bu videoyu yine biraz geç çekiyorum. Bir ay falan oldu herhalde bu fondöten çıkalı. Herkes çok beğendi. Kullanan herkes çok beğendi. Hani günümüz modasına daha yakın diyeyim, daha orta kapatıcılığı olan fakat daha cildimsi, daha parlak duran bir fondöten. Eğer NARS markasını seviyorsanız ve bu tarz bir fondöten arayışı içindeyseniz bir göz atın derim. Çünkü yani şahsen NARS'ın fondötenlerini, cilt ürünlerini çok beğeniyorum. Ha ben alır mıyım? Maalesef ki almayacağım. Çünkü işte neredeyse bir sene oldu cruelty free olmayan ürünleri almıyorum ama yani neden olmasın? Ama siz istiyorsanız bir göz atabilirsiniz. O zaman hemen ikinci ürünümüze gelelim. Bu da yine çok sevdiğim bir marka. Ole Henriksen markası. Bunun da bütün kremleri gerçekten bu kadar güzel mi olur? Türkiye'de hiç satın almadım fakat hani yurt dışında ne diyeyim daha böyle ya çok pahalı da değil, çok ucuz da değil tabii ki de. Hani orta seviyelerdeydi fiyatı. O yüzden hani neredeyse çoğu ürünü deneme fırsatım oldu. Ve dediğim gibi hepsini çok beğendim. Bunlar da yeni Peptide Boost nemlendirici çıkarmışlar. Ve yine kullanan herkes, en azından <laughs> benim takip ettiğim, izlediğim herkes çok beğenmiş durumda. Özellikle biliyorsunuz Tati'yi de çok severim. Tati zaten beğendiyse benim için tamamdır. Kendi denememe gerek yok. Ya Tati o kadar övdü ki elimdeki ürünler bitince gerçekten bir göz atmak istiyorum. Hem de alabileceğim bir ürün. Çünkü cruelty free bir ürün. Hem de ayrıca şu anda Çin'de de satışı yok diye biliyorum. Yani güzel. Ve evet, o zaman üçüncü ürünümüze geçiyoruz ve bu da Wet n Wild'dan geliyor. Wet n Wild çok tatlı bir seri çıkarmış. Bloom serisi. Hani çok şirin far paleti var, dudak ürünleri var. Ben renklerini çok beğendim. Hani bana böyle Charlotte Tilbury'nin en sevdiğim Pillow Talk paletine benzetti. Ha, tabii ki de. <laughs> Tabii ki de. Hani pigmentasyonu aynı şekilde değil. Bununla ilgili de birçok video izleme şansım oldu. Hele yani, yani bütün paleti beğendim. Sadece orada çok simli bir renk var. Hani o olduğu gibi sim.
Öyle formüllerden hoşlanmıyorum. Ama eğer siz seviyorsanız bir göz atabilirsiniz. Sadece bu tarz simleri kesinlikle ama kesinlikle hani böyle sim yapıştırıcı <laughs> ürünler var ya, öyle bir şeyle kullanmanızı tavsiye ederim. Bence çok güzel, tam baharlık bir koleksiyon olmuş. Alnının rengini de beğendim. Yani bir denenebilir. Ve Wet n Wild da zaten biliyorsunuz ki cruelty free bir marka. Ayrıca uygun fiyatlı da bir marka. Denenebilir yani. Neden olmasın? Ve dördüncü ürünümüz ise Anastasia Beverly Hills'ten geliyor. Ve Anastasia Beverly Hills de yine cruelty free bir marka. Çok güzel ruj ve dudak kalemi çıkarmış. Yani fotoğraftan gördüğüm kadarıyla tabii ki de yorum yapabileceğim. Yani çok güzel kremsi bir yapılarının olduğunu görüyorum. Şimdi o kadar fazla marka tekrar ruj çıkarmaya başladı ki ya galiba likit ruj sezonunu kapattık yani. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Yani hala likit ruj kullanmayı seviyor musunuz? Yoksa benim gibi o dudak kurumasına vesaire katlanamayanlardan mısınız? Bilmiyorum. Yani şu anda bu zihniyetle ben ona o zaman nasıl katlanmışım, bir de takıntılıydım da. Hani böyle bir şey yendiğinde hafif hafif yok olurdu ya, böyle dudağınızın kenarında kalırdı sadece. O görüntüden nefret ettiğim için sürekli de bir yenilerdim falan. Korkunç yani, dudaklarım ondan sonra kuru üzüme dönerdi. Ama yani bunun basit bir yöntemi var. Normal ruj kullanabilirdim. Ama kendime de çok sert davranmak istemiyorum. O zamanlar bu kadar mat ve yine dudakta rahat duran yani stick rujlar yoktu. Hatırlıyorum böyle zar zor boyuyor, böyle tebeşir gibi saçma sapan. Ah ah teknoloji. Teknoloji ilerledi işte. Ya özetle güzel. Ha, alır mıyım? Almam. Çünkü o kadar fazla rujum var ki. Hatta bir ara artık benim bu laflarım da yalan dolana döndü ama yani sırf rujlarımı declutter ettiğim bir video çekmeyi de düşünüyorum. Korkunç bir durumda. Korkunç yani. O koleksiyonumu azalttıktan sonra bir göz atabilirim ama onun haricinde yeni bir ruj almayı düşünmüyorum. Ve evet, ondan sonraki ürünümüz ise Kiko'dan geliyor. Ya sevgili Kiko, her çıkardığın ürünle gerçekten artık çok beğeniyorum. Her zaman beğeniyordum ama ne diyeyim size, böyle bir sene öncesine falan bakarsanız hep şöyle bir cümle diyorum. Hani tam almak istiyorum ama böyle alamıyorum falan. O tamamen bitmiş durumda. Son çıkardıkları beş, altı, yedi koleksiyonu da o kadar beğendim ki hani bu seferki de dahil. Hem kapları, hem renkleri, hem görüntü, yani her serinin üzerinde belli çalışılıyor. Bunu da tüketici olarak gördüğümüzü düşünüyorum. O yüzden hoşuma gidiyor. Ayrıca, ayrıca eğer yanlış bilmiyorsam sonunda Kiko online alışverişi de açtı. Seneler sonra teşekkürler. Hani merak eden varsa gidip bir göz...
Gidip değil, girip bir göz atabilir. Çünkü Kiko'nun mağazası pek yani her yerde olan bir mağazası yok. Zaten ona bağlantılı olarak galiba Trendyol'da da bir mağaza açtılar. Yani oralardan falan bulabiliriz diye düşünüyorum. Neyse, ama bu sete gelecek olursak ya çikolataya benzemesi benim için yeterli. Beğendim. Ne diyeyim yani. Eğer doğal renklerden hoşlanıyorsanız, burada da görüyorum böyle sanki baked bir formülü var gibi. Böyle az toz olsun, çikolataya <laughs> benzesin. Hani öyle bir şeyler istiyorsanız neden olmasın. Bence güzel. Bayağı güzel duruyor. Şu yüz paletini de, allıklı yüz paletini şeye benzettim. Jaclyn Hill'in kendi çıkardığı markadaki hani yüz ürünlerinin tarzına. Hoş, beğendim. Yani herkes bu şekilde yapmıyor. O yüzden güzel. Ayrıca bir de cruelty free bir marka. Yani gönül rahatlığıyla alışveriş yapılabilir. Teşekkürler Kiko. Gerçekten yani çok beğeniyorum seni. Ya evet, of, altıncı ürünümüze gelmişiz. altıncı ürünümüzde yine yine değil. İlk Fenty'den geliyor. <sighs> Bu şeyleri çıkarmışlar. Hani bunu daha önceden de çıkarmışlardı. Yeni renkler eklenmiş diyelim. Yani dudak kremi. Bilmiyorum, normal stick formu varken, hani öyle bir dudak kremi sürmek varken parmağımı böyle pigmentli bir şeye batırıp dudağıma sürmek istiyor muyum? Hayır. Artık böyle ufak rahatsızlıklara gelemiyorum. O yüzden almayı düşünmediğim bir ürün. Fenty'yi çok seviyorum. Rihanna'yı da tebrik ediyoruz. Kendisi hamileymiş. Ama bu, bu ürünü alacağım anlamına gelmiyor. Ama tabii ki de almak isteyen varsa neden olmasın. Ayrıca da yine güzel cruelty free bir marka. Yedinci ürünümüze geliyoruz ve Estee Lauder Çin yeni yılı için, işte birazcık geç kaldım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir seri çıkarmış. Yani bana bayağı uyduruk geldi ya bu. Hani o kap, o taşlar, bilmiyorum. Zaten klasik kırmızı bir ruj çıkartılmış. Yani bir tek şey hoş. O da eğer kullanıyorsanız, daha önceden kullanıyorsanız Estee Lauder'in Advanced Night Repair Serumu var ya, onu Çin yeni yılı kabında çıkarmış. Alınabilir. O alınabilir. Çok sevdiğim bir serumdu bu da ama maalesef ki cruelty free olmadığı için bunu da alamıyorum ama kullanıyorsanız gerçekten başarılı. Estee Lauder'in bu serisi o kadar başarılı ki daha önceden kullanmayıp aklınız kaldıysa denemenizi bir tavsiye ederim. Neyse. O zaman bir sonraki ürünümüze geçelim ve bu da K V D'den geliyor. Cruelty free bir marka ve Good Apple serisinin kapatıcısını çıkardı. Biliyorsunuz ilk fondöteni çıkardığında, bu krem fondöteni çıkardığında bayağı patladı. Hani bütün dünyada patladı, sold out oldu falan filan. Şimdi bunun kapatıcısı çıkmış ve yine aynı şekilde çok beğenildi.
Ya açıkçası elimdeki kapatıcılar bittikten sonra ben de bunu bir denemek istiyorum. Yani denemek istediğim ilk kapatıcılardan. Bana göre olduğunu düşünüyorum. Hem de işte cruelty free bir marka olduğundan dolayı gönül rahatlığıyla da alabilirim. Yani Kat Von D'nin bu kabı falan da farklı olduğu için ilgimi çekiyor. O yüzden yani makyaj koleksiyonumda böyle farklı görüntüde ürünler görünce hoşuma gidiyor. Daha eğlenceli hale geliyor. Elimdeki ürünler o yüzden bir an önce bitsin de buna bir göz atayım. Ama kim kullandıysa yine bununla ilgili çok fazla yorum okudum, izledim vesaire. Herkes yine çok beğendi. Eğer siz de merak ediyorsanız bence gönül rahatlığıyla göz atılabilecek bir ürün. Zaten K V D'nin kötü bir ürünü olduğunu görmedim henüz. Ve o zaman dokuza gelelim. Bu bir parfüm. Yves Saint Laurent'den geliyor. Black Opium. Hepimizin bildiği, çoğumuzun bayıldığı bir koku. Ve bunun incirlisi çıkmış. Şimdi eğer daha önceden incirli bir parfüm kullanmadıysanız, hani böyle incir ve parfüm garip gelebilir ama ama eğer biliyorsanız o incirli kokuların nasıl olduğunu, o kadar güzel kokuyor ki yani eğer Black Opium kullanıyorsanız ve seviyorsanız bence bu incirliye de bir göz atın derim. Ha ben alır mıyım? Almam. Çünkü Black Opium'la bir türlü birbirimize alışamadık biz. İlk çıktığı zamandan beri iki tane kullanmışımdır. Rahatlıkla söyleyeyim. Ve parfümü de iyi taşıdığını düşünen bir insanım. Fakat üzerimden bu kadar çabuk giden bir koku daha yok. Ama bu tamamıyla benimle alakalı. Çünkü Black Opium'u kullanan başka arkadaşlarım da var. Ve hiçbirinde ben bu sorunu görmedim. Ama nedense benim cildimde durmuyor. O yüzden hani maalesef ki incirli olmasına rağmen ve normalde de Black Opium parfümünü sevmeme rağmen bunu da almayacağım. Ve hatırlatmak istiyorum. Bu sene makyaj konusunda no buy'dayım. Hiçbir şey almayacağım. Umarım başarılı olabilirim. Bakalım Şubat'ın sonuna geldik. Kaldı on ay. Bence yapabilirim. Hani bana katılmak isteyen varsa da katılabilir. Senenin sonunda neler almadık, nelerde zorlandık hepsini tartışabiliriz. onuncu ürünümüz Dior'dan geliyor. Dior cruelty free bir marka değil. Ve yani bu ürün üzerinde çok fazla konuşmayacağım. Görüyorsunuz saçma sapan bir set çıkarmışlar. Hani allık, ruj, far, fırça ve oje. Hani oje ne alaka? Hiç ama hiç anlamadım. Hani o oje yerine o kapta bir dudak ürünü olup oradaki krem ruj yerine başka bir hani yüz veya göz ürünü olabilirdi.
Bilmiyorum. Bence boşa <laughs> harcanmış bir şey. Ya zaten bu tarz ürünler bence pek güzel olmuyor ya. Daha çok görüntü odaklı diyeyim. Yani kimsenin gidip bunu böyle alıp ah, dünyanın en güzel farı, iyi ki bu setim var bilmem ne diye takılacağını düşünmüyorum. O yüzden sevgili Miss Dior, sana no diyorum. Bye bye yani. Ve evet, on birinci ürünümüz ise Revolution markasından geliyor ve bu da pudra, kapatıcı ve hani gözaltı aydınlatıcısı gibi ürünler çıkarmış. Bu gözaltı aydınlatıcısının hani şekli, yapısı falan direkt bana hep Charlotte Tilbury'yi hatırlatıyor. Yani yine aynı kapta çıkarmışlar. Ne diyeyim? Ya güzeldir diye düşünüyorum. Bu sırada Revolution ürünleri güzel. Fena değil fiyatları da şu anda her şey çok pahalı ama hani o her çok pahalılığın içinde daha aşağıda seyredenlerden diyeyim. Yani hiçbir kötü ürünü yok ve cruelty free bir marka. Sadece, sadece benim böyle bazen hoşuma gitmeyen bu markada, bazen değil genelde hoşuma gitmeyen, tamam ürünleri benzer yapıyorsun, içeriklerini de benzer yapıyorsun ama bari hani kabında hafif oynamalar yapabilirsin diye düşünüyorum. Neyse, bu tamamıyla ayrı bir konu. Ama ya bilmiyorum, bu banana powder baking, baking olayı kaldı mı ya? Bence kalmadı. Hani o böyle çok mat mat olduğumuz iki bin on beşler, on altılar o zaman daha popülerdi. Zaten iki bin on sekizde yavaş yavaş daha hafiflemeye başlamıştı makyajlar. Hele bu son iki senede yanağımıza allığı zor sürer hale geldik. Ya bilmiyorum. Gerek var mıydı? Yoktu bence Revolution'ın şu anda böyle bir ürün çıkarmasına. Ama denemek isteyen varsa, kullanan varsa neden olmasın? Ha, bu sırada ben kendim için konuşuyorum. Hani bu pudralara eğer yağlı bir cildiniz varsa veya sürekli krem ürün kullanıp sabitlemek istiyorsanız bir göz atılabilir. Evet, o zaman on ikinci ürünümüze gelelim. Bu ürün açıkçası, bu ürün grubu diyeyim, beni heyecanlandırdı. Maybelline'den geliyor. Maalesef ki cruelty free bir marka değil. Fakat hani işte şimdi yavaş yavaş bütün markalar bu veganla, daha doğaya duyarlı olmaya yöneliyor. Ve Maybelline'de Green Edition serisi çıkarmış. Yani burada görüyorum, büyük ihtimalle çok hafif olan kapatıcı var, ruj var ve rimel var. Yani güzel bir başlangıç seti olmuş aslında, alıp bununla her şeyi yapabilirsiniz. İçeriğine gelecek olursak da yüzde yetmiş daha doğal ürünlerden üretilmiş ve dış kabını da hem yeni ürünler, yani yüzde yüz geri dönüştürülmüş ürünlerden değil ama yani geri dönüştürülmüş ürünler de var, yeni ürünler de var. Ay, yeterli mi?
Değil ama güzel bir adım bence. Bütün markalardan bekliyorum böyle bir şey ve güzel olacağını düşünüyorum. Yani Maybelline ile ilgili fikirlerimi biliyorsunuzdur herhalde. Gerçekten bence hiç ama hiçbir kötü ürünü yok. Benim de çok sevdiğim bir marka. Ama işte cruelty free olmadığından son bir senedir yeni çıkan ürünlerini almıyorum. Ama yani bu şeyler kalkarsa işte genellikle artık test yapmıyorlar ama maalesef ki Çin yüzünden işte markalar teste tabi tutuluyor. O olay da ortadan kalkarsa eminim ki çok daha rahat birçok ürünü kullanacağız. Neyse, ürünlerin içeriğine gelecek olursak o fondöten gibi dediğim aslında renkli makyaj yağıymış. Yani büyük ihtimalle çok az kapatıcılığı olan, doğal duran ve cildi besleyen bir özelliği vardır gibime geliyor ve aşağı bakıyorum. Evet. Aynen öyle şeyler. Hani az renk çıkmış ama bunun sebebi de zaten çok az kapatıcılığı olduğu için hani aldığınız bir renk çok rahatlıkla hani iki üç skala geri ileri oynayabiliyor. yüzde seksen dört doğal içeriklerden oluşuyormuş. Yani bence başarılı. Ondan sonra ise maskarası var rimeli. Brownish Black diye. Bence çok güzel, hani jet black gibi bir şey olmaması, yine renk olarak da tarz olarak da daha doğal bir seriye benziyor. O yüzden bu renk seçimini de beğendim. Biliyorsunuz benim en sevdiğim rimeller zaten Maybelline'in rimelleri. Asla kötü olacağını düşünmüyorum. Ve dudak ürünümüz ise Lip Blush diye bir şey. Yani renkli dudak nemlendiricisi, böyle rengin daha yoğun olduğu, hani resimden de anlayacağım size. İçinde mango yağı varmış. Eğer bu tadına da kokusuna da geçtiyse bence çok güzel bir ürün olacaktır. Ve tam on tane rengi bulunuyormuş. Beğendim, destekliyorum ve bütün markalardan da böyle şeyler bekliyorum. Henüz görmedim Türkiye'de ama bakalım ne zaman gelecek. Bence heyecanlı bir ürün olmuş. Ve evet, o zaman on üçüncü ürünümüze gelelim ve bu da Urban Decay'den geliyor. Urban Decay'de yeni bir palet çıkardı, Wild Greens diye. Geçen seneden beri hani özellikle son üç dört aydır bağırıyorum. Yeşiller geliyor, gümbür gümbür geliyor diye. Yani Urban Decay direkt yeşillerden oluşan bir palet çıkarmış. Ve bence verimli bir palet. Hani yeşil olmasına rağmen doğal yeşilli bir palet. Kullanılabilir bir palet. Ha ben alır mıyım? Almam. Neden? Çünkü bin beş yüz tane paletim var. Ama size önerir miyim? Yani neden olmasın? Çünkü Şimdi şöyle söyleyeyim, buradaki yeşiller öyle yeşiller ki her göz renginde çok güzel duracak. Yani gerçekten doğal yeşiller. Daha işte yaprak yeşili, haki vesaire. Ki onu kullanmasanız bile çok güzel böyle sıcak tonlu natürel renkler de görüyorum. Onlarla da günlük bir makyaj sağlayabilirsiniz. Bu senenin modasına uymak istiyorsanız bu palete bir göz atılabilir. Neden olmasın? Ve Urban Decay'de yine cruelty free bir marka. Evet, on dördüncü ürünümüz ise M Cosmetics'ten geliyor. Biliyorum Türkiye'de satılmıyor ama M Cosmetics en sevdiğim markalardan biri olduğu için bahsetmeden edemiyorum. Bu markamızdan Masterpiece diye bir seri çıkardı. İki tane doğal renklerden oluşan paleti var. Hani şöyle ele alabiliriz. İkisi de az çok aynı gibi görünüyor ama biri daha açık tenliler için, diğeri de daha koyu tenliler için uygun olabilir şeklinde. Yani ne diyeyim? Evet, bakıldığında doğal bir palet. Evet, bu renklerin hepsi bende var. Almak istiyor muyum ama yine evet. Yani yapacak bir şey yok. Beğeniyorum. Beğeniyorum. Ve M Cosmetics'te cruelty free bir marka. Eğer ulaşabiliyorsanız kesinlikle herhangi bir ürününü almanızı tavsiye ederim. Ya ondan sonra ise başka neyimiz var? Kaça geldik? on beşinci ürünümüz. Fenty'den geliyor. Fenty de cruelty free bir marka ve Fenty yeni rujlar çıkardı ve böyle tekrar doldurulabilir diyeyim. Öyle bir ruj çeşidi. Hatta geçen hafta galiba bunun da lansmanını yaptılar. Yani güzele benziyor. Neden olmasın? Fenty ilginç bir şekilde, hani bana bu konu ilginç geliyor. Bilmiyorum siz dikkat ettiniz mi? Şimdi Fenty'nin daha ince yapıda ama hani normal ruj formunda rujları vardı. Ama şimdi bunu çıkardılar. Daha önceden de popsicle'ları vardı. Ya sürekli bir şeyler kalkıyor. Sıfırdan yeni bir bir şey geliyor. Mesela far paletleri de aynı şekilde. İlk önce yok Moroccan Spice, yok Space bilmem ne öyle paletleri vardı. Ondan sonra bir, iki, üç, dört işte ona kadar mı on ikiye kadar mı ne palet çıkardılar. Sanki o da bitiyor gibi. Hani böyle ruj ve palet konusunda bir şeye oturamadım. Yani ne demek istediğimi anladınız mı? Mesela Maybelline'in bir rujunu gördüğümde ta uzaktan bile diyorum ki aa, bu Maybelline senelerdir böyle bir şey. Ama yani Fenty'ye gelince o kadar çabuk bir de değişiyor ki bir sene önceki veya iki sene önceki bir ürün tamamen ortadan kalkmış oluyor. Bilmiyorum bu bir pazarlama taktiği mi yoksa bir şeyler hoşlarına mı gitmiyor? Hiçbir fikrim yok. Yani merak ettiğim bir şey. Ruja gelecek olursak da yani tabii ki de güzel duruyor. Eminim ki çok güzeldir formülde. Ayrıca Tekrar doldurulabiliyor olması güzel bir şey. Yani sonuçta o dışındaki plastik olayını olabildiğince azaltmış oluyorsunuz. Dediğim gibi böyle şeyleri destekliyorum. Denemek isterseniz de deneyebilirsiniz. Ya on altıya geldik ve Make Up Forever. Make Up Forever nedense çok bahsedilmeyen bir marka. Ama aslında cilt ürünleri bayağı başarılı ve yeni H D Skin Foundation çıkarmış. İşte artık bu şey fondötenlerin modası geçtiği için çok yoğun, çok mat vesaire. Her marka, bu biraz geç kalmış durumda, daha böyle orta seviyede kapatıcı, işte daha parlak veya da gerçek cilt görünüme yakın ürünler çıkarmaya başladılar. Bu da onlardan biri. Aha, yani ilgimi çekti mi? Gidip alır mıyım? Almam. Dürüstçe söyleyeyim. Ama eğer siz daha önceden Make Up Forever'ın ürünlerini beğeniyorsanız, mesela pudrası falan da çok güzeldir. Eskiden fondöteni de çok güzeldi. Hep onu kullanıyorsanız diyeyim bunca zamandır, buna da bir göz atabilirsiniz. Güzel bir yenilik olacaktır. on sekizinci ürünümüze geliyoruz o zaman. Bu da Milk Makeup'tan geliyor. Milk Makeup da cruelty free bir marka. Şu anda kirpiklerimde olan da Milk Makeup'ın rimeli ve yeni bir rimel çıkartmışlar. Uzatıcı yapısı olan bir rimel. Yani bilmiyorum alır mıyım? Hani zannetmiyorum. Çünkü Milk Makeup'ın şeyi böyle tarzı diyeyim, no makeup makeup. Daha hafif bir görüntü. Gerçi bu öyle olmasına rağmen fena değil. Ama daha iyi olabilir mi rimel? Tabii ki de olabilir. Yani benim doğal görüntüyü sevmediğim tek şey kirpiklerim ya. Öyle bir kirpiğim boyanmalı ki her gören ta- takma kirpik zannetmeli. Bu o efekti yaratmıyor. O yüzden bu yeni çıkan rimeli de alır mıyım? Hiç zannetmiyorum. Ama marka çok güzel bir marka. Güzel bir vizyonu olan marka. Yani kaplarını da beğeniyorum böyle. Genelde şeffaf vesaire öyle şeyler yapıyorlar. Yani eğer Milk Makeup serisini kullanan biriyseniz neden olmasın, denenebilir. Ama genellikle insanlar uzatmaktan daha çok volüm veren rimelleri tercih ediyor gibime geliyor. Bilmiyorum, ne diyorsun? Sanki çoğunluk o şekilde. Veya da ben öyle denk geldim. Yani o yüzden bu pek tercih edilir mi, edilmez mi bilemeyeceğim. Neyse o zaman on dokuzuncu ürünümüze gelelim ve bu da Too Faced'ten geliyor. Born This Way diye bir paleti vardı zaten. Çok güzel natürel renklerden oluşan bir paletti. Ve onun ikincisi gibi bir şey çıkmış. Sunset Strip diye. Yani çok güzel bir palet bence. Ben bunun ilkini de çok beğeniyordum. Ha, bende var mı? Yok. Denedim mi? Denedim. Pigmentasyonu vesaire çok iyi. Eğer olduğu gibi doğal renklerle makyaj yapıyorsanız neden olmasın? Hani sonsuza kadar kullanacağınız bir palet. İşte bir de arasında sim istiyorsanız hani bu sefer bunu alabilirsiniz. Bilmiyorum, ben beğendim. Ha, alır mıyım? Almam. Çünkü bir sürü doğal paletim var. Ama siz böyle hani bir paletiniz bitti, yeni ne alsam diyorsanız veya yeni makyaja başlayan birine böyle hediye olarak falan çok güzel bir opsiyon olabilir. Ayrıca Too Faced de cruelty free bir marka.
Ya evet, son iki ürünümüz, ikisi de Natasha Denona'dan. İlki Natasha Denona da yeni bir dudak serisi çıkardı. Dudak kalemi, ruj ve hani lip gloss'tan oluşuyor. Ve Need a Rose ruj koleksiyonu diye bir şey. Daha böyle işte pembemsi tonlar diyeyim ama tabii ki de daha nude'a çalan, daha pembeye çalan renkleri var. Natasha Denona'nın da her şeyini çok beğeniyorum. Ya bence güzel bir seri. Gidip Natasha Denona'dan o kadar para verip ruj alır mıyım bilmiyorum. Hani alırsam da bu seriden değil. Pek pembe ruj sevdam yok. Ama hani eğer siz seviyorsanız neden olmasın. Bence kabı da çok hoş duruyor. Böyle güzel makyaj masanızda <laughs> durabilecek bir ürüne benziyor. Ve Natasha Denona da cruelty free bir marka. Ve evet, son ürünümüz ise dediğim gibi Natasha Denona yeni bir palet daha çıkartıyor ve pastel paleti. Şimdi ya son aslında bayağı oldu ya, böyle üç dört senedir pasteller moda, hani hep böyle bitecek mi derken tekrar geliyor falan. Ve Natasha Denona da herhalde büyük ihtimalle eh artık ben de çıkartayım dedi. Çünkü bütün markalar çıkardı. Ha şöyle bir sıkıntı var. Bütün markalar çıkardı ama başarılı mıydı? Yani yüzde doksanı değildi. Çünkü pastel renkleri üretmek çok zor. Hani bu konuda dağılma olarak ve renk fazlalığı olarak benim en sevdiğim pastel palet Jeffree Star'ın Jawbreaker paleti. Yani bu konuda dürüst olacağım. Ama yani Jeffree Star'a herkesin ulaşabilmesine imkan yok. O yüzden bütün dünyada satılan böyle bir markanın pastel bir palet çıkarması bence çok iyi oldu. Ki Natasha Denona'nın bence far paletleri, bütün far paletleri yani en iyi paletlerden denilebilir. Asla kalitesini hiç ama hiçbir şey söyleyemem. Hemen renklere gelecek olursak da şimdi evet pastel palet maalesef ki net bir fotoğraf bulamadım. Hatta çok ilginçtir. Ben biliyorsunuz fotoğrafların genelini Trendmood diye bir Instagram sitesi var ki aşağıda hesabın adı doğru düzgün bir şekilde de yazıyor. Yani oradan bakıp kendiniz de takip edebilirsiniz. İlk orada paylaşıldığını gördüm ve fotoğrafını çekecektim. Çekmedim o anda, hani sizin için hemen öyle paylaşıldığında çekiyorum ama bundan bahsedeyim falan diye. Bildiğiniz birkaç saat içerisinde yok oldu o post. Hani ne oldu bilmiyorum. Herhalde bu paletin çıkma süresi ileriye mi attı artık neyse. Yani zar zor bu fotoğrafı bulabildim. Bu da maalesef ki pek net değil. Ama buradan anlaşılacağı üzere yani pastel denilince zaten böyle bebek sarısı, bebek mavisi, yeşili, pembesi, turuncusu bunlar aklımıza geliyor. Şimdi bu palette pastel renkler var mı? Yani Hani pembe tamam, sarı tamam. Hadi lila da biraz bence koyu ama tamam, hani fırçanızı az alın. Yumuşak bir şekilde uygulayın. Neden olmasın? Fakat yani bir mint yeşili isterdim. Hele ki dediğim gibi yeşiller bu kadar moda olmuşken. Buradaki yeşil bana pastel paletinde olmak için birazcık koyu kalıyor. Tamam, bu olsun ama yani şu toprak tonları var renklerden birinden kısıp o da bir mint yeşili yapılabilirdi. Gerçi o köşedeki renk hani bebek mavisi mi mint yeşili mi işte fotoğrafın kalitesinden dolayı algılayabilmiş değilim ama eğer öyle, yani bana daha çok mavi gibi geliyor. Ne yalan söyleyeyim. Yani bir mint yeşili, bir düzgün bebek mavisi. Mesela bu mavi de güzel bir mavi ama pastel mavi mi? Bence değil. Yani bilmiyorum, siz ne diyorsunuz? Ha, güzel bir palet mi? Gerçekten güzel bir palet. Zaten kaliteliyse de diyemem. yüzde bin beş yüz kaliteli. Yani o kadar rengin koyu olması, açık olması da çok sorun değil. Açıkçası yani çok istediğiniz rengi elde etmek istiyorsanız daha açık bir renkle karıştırıp veya daha koyu bir renkle karıştırıp renkli oynayabilirsiniz. Sonuçta bunların hepsi toz. Yani güzel bir palet ama eleştirilerim var. Ya evet, tamamdır o zaman. Bugünkü makyaj magazinimiz de bu şekildeydi. Yine çok güzel bir sürü ürünümüz var. Genellikle sanki ruj ağırlıklıydı gibime geldi ama bilmiyorum şimdi. Yani çok konuştuğum için böyle tam kafama oturtabilmiş değilim ama bayağı ruj çıkmış durumda. Evet. Neyse o zaman. Buraya kadar izlediğiniz için tekrar ama tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.